Minecraft Avcılar herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün yepyeni bir Hunger Games videomuza hoş geldiniz. Yanında Yiğit var. Yiğit arka abi.
Evet.
Yiğit.
Hı.
Kanka ee, şimdi bak. Arkandaki madeni biliyor musun?
Maden var evet.
Hayır abi, orada değil. Tamam, ben ortaya koşmayacağım. Ben rotama koşacağım ve sen yanlış yere koşuyorsun. Yiğit kanka, üstüne koşacaktın, üstüne.
Güzel. Benim kılıcım var. Sen oradan git. Ben de burada bir güzel gelişeyim.
Oo, çok sağ ol.
Tamam. Ve ikinci kılıç.
Abi.
İkinci kılıç.
Hah tamam.
İkinci kılıç.
Ben şu an madene indim abi.
İkinci kılıç. Ha sen abi.
Anladın mı?
Anladım. Geliyorum.
Hah güzel.
Ee,
Abi ya berbat şeyler çıktı ya. Aa, hiç kimse yok, çok güzel. Okey. Hit.
efendim de.
Şu an her şey çok güzel.
Güzel de. Ama maden nerede olduğunu.
Aa güzel tahta kılıç.
Aha buldum buldum. Geliyorum. <gasps> Kılıçlı abimiz. Kılıçlı abi. Kılıçlı abi. Kılıçlı abi. Kılıçlı abi. Kılıçlı geliyor. Kılıçlı geliyor.
Sana mı geliyor?
Kılıçlı geliyor. Ölüyorum.
Hayır.
Ölüyorum.
Hayır.
Ölüyorum.
Tamam Yiğit. Yiğit Melodi yazdı.
Evet, öleyim ben, öleyim ben gebereyim.
Hayır. Abi ya. Of. Öldün mü?
Gebereyim, gebereyim ben gebereyim.
Hayır yalan. Kaç. Neredeyse onu da bilmiyorum da kaç.
Gebereyim ben gebereyim en iyisi.
Hayır.
Vallahi bak.
Lan.
Ya Allah aşkına gebereyim ben. Kanka sağ.
Ay Yiğit. O abi ödümü kopardın ya.
<laughs> Ölüyor ben.
Yiğit. Yiğit.
Oha. Bunu almamışsın yazık.
Oradakiler çok güzel chest.
Farkındayım. Lan aa! Lan oğlum.
Ne var?
Bak komik değil.
Ne komik değil.
M C S G Bey'den bahsediyorum. Komik değil M S G Bey. Ayıp ediyorsun ya.
Şimdi bana bak.
Ayıp ediyorsun yeğenim.
Bana bak şimdi.
Al işte.
<laughs> Neyse gel ya. Ha ok da varmış. Güzel yay da var.
Bir şey diyeyim mi?
Şurada double chest, nah buyur.
Ben de istiyorum.
Ne?
Ben de istiyorum her şeyden. Vay. Ben de epic olacağım. Ben de full iron istiyorum.
Tamam kanka dur, buldum sonunda.
Ben de full iron istiyorum.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Ben de full iron.
Abi e, pantolon iyi var mı sen de diyecektim, sen daha deri giyiyor musun?
Ben de. Çok şey.
Abi Yiğit gel. Yiğit chest plate'i açacağım sana.
Yok.
Ama Ama deri.
Ya ama hep ama derler.
Ama deri.
Hep ama derler zaten.
<laughs> Abi şurada double double chest var.
Ama deri diyor.
Neden almadın?
Uy. Aa!
<laughs> Neyse, boş şeyler var. Kanka gel.
Hayır gelmeyeceğim.
Kanka şurada. Bak kanka dur açayım.
Gelmeyeceğim. Ben, ben deri istemiyorum.
Attım bak. Ciddi misin?
Kokuyor. Kokuyor, kokuyor.
Yiğit al şunu.
Kokuyor.
Ş dur şunu da al. Şunu da al. Hadi gel gidelim. Şimdi craft var mı? Bildiğin.
Ha, ne yapacağım?
Iron Sword. Hı?
Bilmedim, görmedim, bilmiyorum.
Abi. Taş kılıcım da yok hak.
Ya benim var. Bir de diamond var.
Hmm.
Hmm.
Neyse iyi rota.
Diamond. Diamond'ın bulunursa adam var.
Ezik ezik gel.
Oh my god. O oku üç buçuk kalp.
Oo! Ne?
Oku üç buçuk kalp götürdü.
Abi o çok ezik ya.
Ezik de oku var.
Sen alırsın onu da.
Ezik de oku var Mert.
Evet farkındayım.
Ölüyorum.
O yandı yandı.
Geber. Evet, bütün gene itemleri kaptı arkadaşımız.
Hmm. Ya, aa taş kılıç güzel. Kanka. Kanka. Sana çakmağım var al. Attım bak çakmak.
Kendine al, çakmak at sonra bana. Nerede lan?
Abi adam gibi pantolon yok ya. Kanka nereye? Abi ben şu itemleri boşaltayım ya.
Boşalt. Bir adam daha geliyor.
Nerede?
Yukarıda.
Gel gel.
Gel la giye. Gel koçum sen bak, kılıcım yok benim, gel. <gasps> Os abi.
Nerede?
Abi. Herif Golden Mert.
Golden mı?
Evet, Golden set.
Sırf mı?
Girelim mi?
Dur bir dakika.
Girelim mi?
Bak o buraya gelsin ya. Ben hiç gidemem oraya, üşenirim.
Abi Golden sette. Benim setimden iyi seti var gibi gördüm.
Abi ne olacak?
Benim setimden iyi gibi gördüm. Has geldi anladım.
Abi golden ses sandım.
Ben giriyorum.
Kanka ne yaptın? Vurdum okla.
Ay!
Geber ama artık. Yes. Güzel. Çok güzel. Kanka.
Abiniz full iron
O bana bir şey var mı diyecektim.
Pantoloni yok mu? Pantoloni.
Adam.
Pantoloni yok abi. Pantoloni yok maalesef.
Gel ya ortaya gidelim.
Bir dakika. Bayağı bir şey yapmam lazım benim. Bir de bayağı bir yapmam lazım. Çok gereksiz.
Kanka ne yapıyorsun?
Çok gereksiz item var. Başka atacak bir şey yok sanırım. Gel gidelim. Neredesin?
Üstündeyim.
Üstüm. Neredesin oğlum?
Lan oğlum üste çıksana, bak buradayım.
Oo.
Oh ne oluyor?
İyi tahta kılıç şey yakıyor.
Vallahi öldürür taş kılıcını alırım ben şimdi. Laf etmek istemiyorum burada.
Döndürüm.
Ne diyorsun lan?
Bir şey demedim oğlum. Döndüre döndüre dedim.
Ne diyorsun lan demeyeceksin.
<laughs> Dombura dombura.
O burada demeyeceksin lan bundan sonra.
Tamam gel gel.
Her şey benim iznimle olacak lan. Yeter lan.
Su içebilir miyim abi?
Hayır. <laughs>
<laughs> Öleceğim lan. Neyse kanka. Ee, abi craft craft. Aa craft vardı bir yerde ya.
Ortada var. Ortada var.
Kanka şurada bak. Şurada.
Ben Epi'yi alacağım.
Aynen orada da bir craft var diye hatırlıyorum.
Ben Epi'yi alacağım.
Al orada çok güzel itemler çıkıyor.
Ben Epi'yi alacağım. Bana var ya bir tek taş kılıç lazım.
Aynen.
Abi.
Ne çıktı?
Kötü ya. Ama dur sana pantolon bulduk, gel gel.
Abi craft yokmuş. Ha. Abi craft yokmuş ve şurada.
Demir, demir olmasa da.
Şurada. Ha.
Kanka. Demir olmasa da.
Attın mı? Ha.
Attım arkandaydı.
Ve aldın.
Yes be!
Sağ.
Ortaya gidelim bence. Benim hala tahta kılıcım var.
Craft. Craft. Craft.
Craft diyor. <gasps> Abi ortaya gitme, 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 ortaya gitme.
<gasps> Aslında onu...
Abi daha benim taş kılıcım yok. Sen niye kafasını yaşıyorsun?
Bir dakika benim iki tane mi var? Yokmuş.
Çok sağ ol. Beni umutlandırdığın için.
Şuradaki gemilere gidelim ya.
Uuu, hızlı hızlı vurma keyif.
O şimdi adam gelmiyor. Gelmiyor galiba. Abi orada craft var mıydı?
Abi ben... Aa var şurada. Gel gel Mert. Mert yanlış yere gidiyorsun, gel. Hatırladım abi, gel şurada kulede var.
Nerede? Hmm.
Gel.
Son karar.
Aynen. Yüzde yüz eminim. Adım gibi eminim abi. Burada craft var yukarıda. Hem de iki tane chest var.
Oo güzel.
Gel.
Beni bekle.
Hayır. İki chest daha alacağım. Ve tahmin ettiğim gibi değilmiş.
İyi şeyler çıktı mı var?
Taş kılıç.
Tamam güzel.
Ay.
Şimdi abi sıkmıyor. Ah. Sus. Kanka taş kılıç çıktı mı sana?
Küfür yok. Küfür yok. Var bendeki taş kılıç.
Ha tamam güzel.
Küfür yok dedim ben. Küfür yok.
Küfür mü ettim?
Bilmiyorum ettim mi? Ama yok yine de ben söyleyeyim.
Dur bir dakika. Ben şu envanter düzenlemesi yapalım.
Ben gidiyorum.
Hayır.
Evet.
Hayır. Abi beni bek. Yiğit.
Ortaya gidiyorum. Arkama dön.
Gündüz gece.
İkimiz de farklı şarkıyı söyledik yalnız. Profesyonel bir kanalız cidden.
Şarkı söylemedi.
Şikayet etmeden işte gidiyorum. Arkamı dönmeden, okumu çekmeden.
Lan!
<laughs> Mert de dalarmış falan. Evet ortada.
İt dalıyor! İt!
Ne oluyor lan?
Şaka.
Kanka ortada <gasps> Diamond Sword.
<laughs> Yokmuş ya. Aa var.
Diamond Sword.
Merhaba. Aslında onu alabiliriz.
Mert kaç, gözünü seveyim. Team onlar.
Ya ikili team mi?
Hiçbir fikrim yok ama iki tane adam vardı orada.
Abi şurada dikkat et. Şurada item zenginliği var.
Nerede?
Şur arkanda bak. Şurada. Ama hep tahta.
What the fuck? Chestlere bakayım ben.
Ben de bakayım.
Bakma bak. Bakma oğlum. Adam gelir. Gel. Iron'ın var mı?
Dalacak mıyız?
Iron'ın veya Diamond'ın.
Iron'um yok. Stick'im var.
Ya anca stick'in olsun zaten.
Aa, aha.
O Diamond Sword herifi alır mıyız? Asıl soru bu.
Aslında okum var benim bayağı ya. sekiz taneymiş de.
Bende de altı. Bende de altı tane.
Nerede lan?
Var. Oğlum gel yürü ya. Gidelim.
Şimdi adam bize dolar üstten üstten.
Yok yok yok. Oo, hakikaten üstte lan herif.
Nerede lan?
Yukarıda abi.
Dur dur.
Dalalım mı?
Nerede?
Şurada bak. Gel beni takip et.
Abi altı kişi kalmışız.
Ortaya iniyor. beş kişiyiz bu arada.
Nasıl? Bana aynen. İzleyici vardı değil mi?
Hı hı. Kanka şu an biraz tırsmadım değil.
Hı. Aynen.
Evet. Aa orada dalar abi. Abi team bunlar ya.
Kanka beni bekle. Kim mi?
Abi vallahi team ya. Abi ikisi de Diamond Sword'sa.
Bizi gördü mü?
Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim ama ağzımdan kaçıverdi.
Kanka dalacağım mı?
Şunu Evet ben şu şu arkadakine de alacağım. Tek herif o.
Aynen.
Oo, oo team değillermiş lan.
Kaç! Oh pardon kaç diyorum.
Gel buraya. Gel buraya. Kapışıyorlar. Diamond Sword istiyorum.
Hadi. <laughs>
Diamond Sword verin bana. Abi alacak. Abi yemin ediyorum alacak. Al. Mert ne yaptın?
Abi zincir zır adam.
Mert ne yaptın? Hadi.
Şaka mı bu?
Hadi. Hadi. Aa! E, herif, herif fark etmedi diyecektim. Fark etmiş.
Kanka ona mı gitsek? Diğerine mi?
Ben şu an ona dalıyorum. Güzel bir tane vurdum. Çabuk gel.
Abi diğeri gidiyor. Onun canı azdı neyse.
Kanka gel gel şuna dalalım.
Tamam.
Bunu ya adamım. Oha.
Abi bırak şimdi oku, yürü yürü. Yemiyor herif ok mok. Gönderiyorum önden.
Çok sağ ol.
Abi gene yukarı çıkıyor.
Sen şaka mı yapıyorsun bana? Dur dur. O...
Abi bunlar team olur var ya, ben sana diyeyim. Keşke öldürseydik orada onu.
Dur aslında.
Of.
Şş.
Abi kaçıyor işte.
Abi delireceğim ya.
Abi kaçma, ne yapıyorsan yap ya.
Kaçmıyor mu? Kaçıyor ya.
Kaçıyor abi. Öküz gibi kaçıyor hem de.
Canı az onun galiba. Ama değildir ya.
Hayır, doldurdu, doldurdu. Az da kapıştıklarında doldurdu sonradan.
Kanka dikkat et. Girerlerse mirerlerse.
Diğer adamın yanına gidiyor abi. Allah kahretsin.
Diğer adam nasıl? Zincir mi?
Yok o da demir gibi bir şey.
Yok ben görmüştüm. Steve değil mi?
Ya abi gidiyor yanına işte.
Kanka sen gitme istersen. Gitme gitme abi.
Abi yok artık ya.
Bak okum var benim. <laughs>
Team değiller. Hadi ok.
Bu niye adamım?
Helal.
Bunu.
Evet.
Bunu. Lan. Kaçma.
Ben gidiyorum. Türk.
Abi ölecek. Ölecek o.
Ben giriyorum abi. Ben giriyorum.
Kanka girmeyeydin ya. Kanka okluyor adam.
Hiç olmaz. Chestler yenilendi.
Gel gel ortaya.
Ortaya koş.
Diamond. Çabuk.
Abi Mert ben ölüyorum arkada.
Diamond. Ne? Abi.
Okluyorlar. Okluyorlar abi.
Gel gel.
Abi üç kalbim kaldı.
Ne?
Abi bir buçuk. Lan bir ok daha öleceğim.
Git gel. Git. Ha.
Ne oluyor oğlum?
Git.
Herif var ya, aimbot gibi bir şeydi abi.
Git altın elma atayım mı abi?
Yok yok atma da doluyor da. Abi ne biçim attı oku öyle ya.
Kanka Diamond varsa of.
Abi valla öleceğiz.
Yok lan ölmesin. Diamond Sword yaptık mı? Ve çok güzel. Hiçbir bok çıkmadı. O Diamond! E, Yiğit.
Ha.
Diamond. Kanka al şunu attım. Bak arkanda attım.
Hani ooo. Oo.
Çabuk Diamond Sword yap.
Kanka sen de şunu al. Mert Mert. Pantoloni.
Aa sağ ol.
Hadi lan. Diamond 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 diamond.
Abi Iron Bot var mı?
Var al.
Ah, oo full iron oldum. Kanka dikkat et arkana markana.
Şimdi gelin bakalım hadi.
Aynen şimdi gelin. Diamond Sword mu yaptın? Kanka.
<laughs>
Kanka bir tane okum kalmış da bir dakika. Yapacak.
Bende hiç yok hani haline şükret.
Abi iki tane diamond'um var. Ya yapmışsın değil mi?
Evet Mert <laughs> mantık.
<laughs>
Herif orada, herif orada.
Nerede? Gel dalak.
Şurada abi hemen yakında, hadi girelim.
Kanka.
Girelim. Girelim. Abi orada arkası dönükken. Abi hadi.
Git.
Sağ.
Hadi be.
Sağ. Sağ. Hadi.
<laughs>
Hadi be, bir kere geçirdim. Oh my god.
Oo Mert. <laughs> Ya abi.
Abi oradan kaçışı yok onun. <laughs> Abi şaka mı?
Evet, hiç kaçışı yok.
<laughs> Yiğit çok sağ ol.
Mert bir dakika bekle ya. Oğlum o herif çok hack gibiydi ya. Beraber de almamız lazım. İki aynı ya aynı anda gel.
Bir dakika kanka kanka.
İkimiz aynı anda vurmamız lazım. Gel la buraya.
Kanka!
Oh my.
Okluyor okluyor.
Hayır, oklayamıyor.
Oku mu yok onun?
Var o.
Oha Yiğit.
<laughs> Ya.
Yiğit kaç.
Noob. Bunu demeyecekti.
Oo hemen noob da kaç.
Bunu demeyecekti.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Bunu demeyecektin. Öldün oğlum sen.
<laughs> Dur bir dakika ben yemek yiyeyim.
Kimse bana noob diyemez. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum?
Kanka kanka okluyor ya, ne yaptın?
Anlatabiliyor muyum?
Kanka
Hayır, anlatabiliyor muyum? Onu söyleyin.
anlatıyorsun. Çok güzel.
Evet, ölüyorum. Oo. Şaka mı?
Aa, ölme.
Ölüyorum şu anda.
Hayır. Yiğit. Yiğit onlar davaşacak.
Neyse, ikisi kapışsın. İkisi kapışsın.
Aynen.
Dur ben de gireceğim.
Kanka tamam ben de geliyorum artık.
Abi kapışıyorlar. Mert kapışıyorlar.
Tamam dur geliyorum.
Sağ. Aa!
Okluyor.
Biliyorum Mert. Biliyorum. Fake at Mert. Mert fake at.
Nasıl atayım?
Fake. Ya abi şöyle sağ sol yap yani, anladın.
Abi kaç ya, Diamond adam geliyor. Of of abi team oldu bunlar ya. Kesin team oldu.
Yok yok olmadı. Oo.
Kaç.
İkincisi de bize okluyor. Abi. Ne, kapışacaklar şimdi onlar da.
Tamam biz kapışmalarını izleyelim. Sen can doldur.
Aha. Aha.
Kapışıyorlar.
Gel bize.
<laughs> Kanka okluyor kanka.
Abi Diamond Sword'u sana alırız. Hadi.
Abi bence
Abi öl artık. Abi bak noob diyor, en sinirlendiğim şey. Mert fake at.
abi of.
Ölüyorum. Şu anda. Beni oklama. Onu okla. Mert kaç ya.
Ben okladım. Aynen ben kaçıyorum şu an.
Ee...
Abi yok ya, alırız onları biz tet maçla. Det, tet maçla bu arada, çaktırma. Kanka arkanda mı?
Hayır. Ay son oku kaçırdı gerizekalı.
Kanka kaç kanka kaç.
Ben gidiyorum abi ya.
Kanka.
Abi şunu alırız ikimiz. Abi.
De bir karada olalım biz ya. Ok var mıdır şurada?
Abi karada olalım da. Deathmatch başlamıyor, video sana giriyor yani.
Ok yok, çok güzel.
on sekiz dakika oldu video başlayalı.
Evet farkındayım.
Render'da yani.
Abi oku bitti onun.
Abi team olma. Olma team. Hadi. Hadi. Hadi.
Kanka ya beni okluyor bu anca ya.
Oku mu var onun hala?
Aynen var. Ve benim Diamond Sword'um yok. Sen alırsın onu çok rahat.
Alıyorum da şu an.
Ve Golden Apple yedi.
Okum olsa var ya öldüydü o şu an.
Abi bana dalacak o ya.
Geberir misin?
Ne?
Lütfen. Lütfen geberir misin?
Oo!
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Oh! Beni çok güzel adam Diamond Sword kovalıyor.
Ciddi misin?
Ohluyor beni.
Yanına geliyorum.
Çok güzel. Sen demiyorum, adamı diyorum.
Abi Mert sen niye tek başına ona dalıyorsun?
Ne bileyim.
Abi.
Oltalıyor beni. Sağ ol.
Geliyorum.
Kanka neredesin?
Aaaa!
Abi!
Spider-Man! Spider-Man!
Oh!
Kanka kaçmana bak sen.
Kaçıyorum. Şu an şu an ikisi bana girecek.
Sen rahat rahat kaç, ben arkada geberteyim. Dur dur bir dakika, arkandan geliyor, kaç sen biraz. Senin canın doluyor mu bu arada?
Yok yok full.
Fu A, oğlum dal o zaman lan. Ben, ben dalıyorum.
Ha kaçtı galiba. Bırak. Kanka dur, ben geleyim ben geleyim. Kanka arkanda da adam var ya. Kanka Yiğit! <laughs> O, o adamsın.
Yeah.
Kaldı. Kralız biz oğlum, kral.
Adam olacağız. Ya girek mi artık? Vallahi çok sıkıldım ya.
Abi yok, girmeyelim bence ya.
Abi video yarım saat mi olacak?
Video uzayacak biliyorum da.
Ne? Amacın ne?
Haydi bismillah.
Şunun biri ölse deathmatch başlayacak.
Oltam varmış, güzel.
Beni oltalasana abi. Hadi.
Oltalıyorum, emin misin?
Evet çabuk hadi. Abi hadi herif ortalayacak Mert.
Abi hadi hadi git olta.
Ortalar mısın? Mert ortalar mısın? Mert ortala. Helal. Bir tane daha.
Hadi hadi.
Olabilir. Çok havalı. Bir tane daha olabilir yani. Ölür çünkü herif. Hadi.
Geliyor. Yiğit.
Hadi.
Dikkat et.
Lan ölecek.
<laughs>
Helal. Hadi Mert son. Abi yok artık böyle bir şey.
Abi olta, olta ya, olta abi, olta, hep olta. Hep olta.
Oha abi çok iyi kaçtı. Mert.
Onun canı çok az.
Ölecek, geberecek, ağzına oltala lan beni.
Tam dur oltalıyorum.
Oltala beni, çıkacağım oraya. Ya yok ya.
Ah, tam oltalıyordum. Suya atladı o yine.
Ben yukarıdakini mi alayım? Ne?
Aynen gel ya yukarıdaki.
Ne seni mi alayım? Ne? Seni...
Abi bu.
Lan!
<laughs> Dur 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 oltalıyorum seni.
Oltala beni. Hadi. Oğlum bak delireceğim. La bak geber çocuk, yürü git. Oğlum oltala beni bak delireceğim. <laughs> Vallahi kafayı yiyeceğim. Oltala beni.
Oo. Kanka alttan çok avantajlı o.
Oha oha. Kanka oltala beni, yalvarıyorum.
Tamam peki.
Gözünü seveyim oltala.
Al bunu. Kanka altta çok avantajlı.
Lan siz ananızın karnındayken ben M C S G oynuyordum lan.
Ha, aa! Diamond Sword.
Gel atacağım karada.
Oğlum ödüm koptu. Sen öldün sandım, sessizlik oldu.
Siz ananızın karnındayken ben M S G'de oyun kazanıyordum.
<laughs> Abi bu arada çok pro oynadık bu el arkadaşlar.
Ya böyle abiniz de. Evet.
Arkadaşlar bu arada söyleyelim.
Eee.
Yiğit. Di, te, oh, sağ ol.
Tete.
Deathmatch'a başlamadan önce e, şu, şöyle söyleyelim arkadaşlar.
Evet.
E, kaç pazardan sonra arkadaşlar bomba gibi Far Cry dört serisi gelecek. Bunu belirteyim.
Öyle miymiş?
Ha?
Mert çekecek. Mert'ten gelecek. Ben de öyle bir şey yok.
Aynen.
Ben fakirim.
<laughs> Yok ya, bir gün oynarız birlikte ya.
Mert zengin.
Yiğit de bize gelir oynarız.
Haklısın. O olabilir bak. Tek bilgisayarda.
Aynen.
Arkadaşlar bu arada Premium Mert'e e, yarın almayı planlıyoruz da.
Yarın. Ama alınmayacak büyük ihtimalle.
Yarın okula gitmezsem.
Ya ben bu videoyu yarın yüklerim zaten. Çok iyi başladık.
Tamam.
Adam nerede?
Şurada.
Ben
FIFA. Fa.
Ben adamı göremiyorum.
FIFA. Yapma bunu bana.
Abi nerede?
Abi yanımda dalga mı geçiyorsun? Ben girdim.
Oha ben görmüyorum. Nasıl lan?
Ölüyorum.
Yiğit nerede?
Oh, abi öleceğim. <laughs> Abi.
Abi adam yok.
Lan seni okluyor. Kaç kere?
<laughs> Adam yok.
Abi yok böyle bir şey.
Abi nasıl bir bak bu?
Öldüreceğim dur.
Şaka mı yapıyor bu?
Öldürdüm.
Adamsın. Kank. Vallahi abi özür dilerim.
Sen beni görüyor musun?
İyi seni görüyorum da adam yoktu.
Öldü öldü bırak.
Tamam sağ olasın.
Tamam, o zaman ne yapalım? Deathmatch.
Aynen deathmatch.
Geç karşıya. Evet, Mert'le büyük kapışma. Golden Apple yiyoruz.
Tamam ben başladım.
Ben de yedim.
<laughs> Vuramıyorum daha ya. Yiğit. Sen, ben nazar mı değdiriyorum sana, ne oluyor? Abi ok da yok. <laughs> Gel lan buraya. Lan! Nasıl lan?
<laughs> Seni yanarak öldüreceğim.
Lan sen mi beni yaktın?
Ya.
Aa ben neden fark etmedim? Aa öldüm ben zaten de sağ ol. <laughs> Sağ ol. Yanarak öldürdüğün için sağ ol kardeşim benim. Neyse arkadaşlar. Yiğit arkadaşımızı G G diyoruz.
Bu arada arkadaşlar büyük ihtimal diğer videoda, yani söz vermiyorum. Diğer videoda veya iki üç video sonra e, Mert'e premium olacak. Zaten size duyuracağız.
Aynen arkadaşlar. Sonraki bölümlerde kesinlikle görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone...
Like bu video atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.